Felsefede bunun ismi ad hominem'dir. Sen de safsatası. Oğlum ödevini niye yapmadın diyor öğretmen. Öğrenciye de söylediğine bak. Ama sen de şişmansın öğretmenim. Tam ad hominem budur işte. Karalama safsatası. Oğlum ben sana ödevini niye yapmadın diye soruyorum. Sen lafı şahsıma getirdin ama sen de şişmansın diyorsun. Şimdi bu ne yani? Bu cevap mı? Cevap mı vermiş oldun? Safsata. Bu mantık, bu coğrafyanın ana mantığı olmuş. Mesele o. Yani iş yaptıranların işçileriyle diyaloglarını hatırlayın. Aranızda öğretmenler, aranızda hoca olanlar talebeleriyle diyaloglarını hatırlasınlar. Bir şirket sahibi olanlar şirket çalışanlarıyla diyaloglarını hatırlasınlar. Yavrum bunu niye böyle yaptın dediğinizde alacağınız cevap ad hominem'dir. Yani bambaşka bir şeydir. Asla oraya basmayacaktır. Neden dürüst yapmadığını, neden doğru yapmadığına dair kendine bir bilinçlilik oluşturmayacaktır. Kendine dokunmasın da ne söylerse söylesin. Kendini düzeltmesin yeter ki. Onun için buyurun. Evrim Allah'ın yaratma biçimidir diyorsun. Bak bak Adem'in babası var diyor. Ne dersiniz? Evet. Önyargı oluşturma safsatası. Zulüm bizdense ben bizden değilim diyorsunuz. Sen zaten hiç bizden olmadın ki. Bu benim başıma geldi de onun için. İyi mi? Yok biz, biz zulüm yapmadık diyemiyor. Biz zulmetmeyiz diyemiyor. Bizim yaptığımız zulüm değildi diyemiyor. Dediği bu. Sen zaten hiç bizden olmadın ki. Buyurun. Evet. Kur'ansız Müslümanlık olmaz diyorsun değil mi? Dedik yani, biliyorum. Bu da bizim başımıza geldi. Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı diyor. Evet. Anlı şanlı hocalar. Mutfakta yangın var, insanlar ucuz ekmek kuyruğuna giriyor diyorsun, çıkar telefonunu diyor. Alın size bir ad hominem biçimi.